Fikri yok, hiçbir kanaati yok. Hatta ve hatta ilmin ismini bile duymamış. Genelde çok normal olabilen bir şey bu. Zaten bütün e, öğrencilerin, talebelerin yaşadığı bir durum bu. Ya ben de daha önce hadis nedir, fıkıh nedir, tefsir nedir duymamıştım. Dolayısıyla o zaman benim maruz kaldığım durum neydi? Cehaleti mahzdı. Sonra yavaş yavaş işte bu ilimlerin isimlerini duymaya başladık. Diyelim ki hafızlığa başladık. Bu ilimlerin isimlerini duymaya başladık. Hocalarımız biraz bunlardan bahsettiler. İşte bazı kitaplardan bahsettiler, bazı alimlerden bahsettiler. Yavaş yavaş bazı kanaatler oluşmaya başladı. İlme dair dikkat edin, ilme dair hala ciddi bir bilgimiz yok. İşte o ilmin gayesini bilmiyoruz, haddini bilmiyoruz, semeresini bilmiyoruz, faydasını bilmiyoruz. Ama ilmin ismini biliyoruz. Diyelim ki ilme dair birkaç kitap öğrendik. İşte birkaç alimden bahsedildi. Farz ediyorum hadis ilminden işte İbn Salah'ı duyduk, İbn Hacer'i duyduk, doğru mu? Bagavi'yi duyduk, İmam Buhari'yi duyduk, İmam Müslim'i duyduk, işte Nüzhetün Nazar'ı duyduk, Mukaddimetü İbn Salah'ı duyduk, Tedrib-ü Ravi'yi duyduk. Böyle çeşitli kitaplar duyduk. Ama bu ilme dair hala ciddi bir eksikliğimiz